Tablet, telefon, bilgisayar. Bu sefer kimseye boyun eğmeyeceğim. Özür dilemeyeceğim.
Can Bey, yemeğe...
Başka? Heh, sıkılırsam müzik dinlerim. Burada. Şarjlarını almadık. Müzik. Ve son olarak da para var.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Vallahi borç alıyorum. Geri ödeyeceğim yani. Beni affet. Amin. Lan Memo, ne işin var lan senin burada?
Anca beraber, kanca beraber dayı.
Başlatma lan dayını. Çabuk şişt, girme. Oğlum girme içeri. Bana bak, girme lan içeri. Ah! Bağırtacağım beni. Gir. Oğlum girmesene içeri.
Zaten sen bu telden sığmazsın ki.
Gel buraya çabuk Memo.
Sen yeminini bozdun mu?
Bozdum evet. Sanki keyfimden bozdum. Oğlum bırakalım da annen gözümüzün önünde her geçen gün konuşturacağım beni. Tamam ne yapalım? Gideriz köpeklere ekmek veririz. Olmadı bir daha tövbe ederiz. Gitme oraya. Geç geri.
Ya sen Beni merak etme. Bu işte beraberiz. Halledeceğim ben.
Lan! Başını belaya sokacaksın, gel buraya diyorum.
Bir şey olmaz dayı. Biliyorum. Yük de hafif, pahada ağır şeyler.
Oğlum bana bak, dur bir dakika. Git şu kapıyı aç çaktırmadan. Sonra hemen gel buraya, çık dışarı.
Tamam dayı.
Bana bak, dikkatli ol, enselenme ha.
Ne zaman uyuyacak bunlar ya?
Ee, saat de geç oldu. Onur Bey geç gelecek anlaşılan.
Evet, öyle görünüyor. Ben yatıyorum.
İyi geceler Altan Bey.
İyi geceler matmazel.
Aha yakalandı. Vallahi yakalandı çocuk.
Ulan az kalsın yakayı yere veriyorduk ha.
Nerede bu oğlan ya? Nereye kayboldu?
O ne la? İşe bak ya. Bu çocuk. Luna Park'taki. Allah Allah.
Bu saatte bu çocuğun ne işi var burada? Eyvah düştü. Ne oluyor ya? Can Bey.
Memo ne oldu oğlum?
Neredeyim ben?
Can Bey.
Oğlum ödüm koptu lan. Yakalandın sandım ha. İyi misin?
Can Bey. Can Bey. Allah Allah. Ne oluyor ya?
İyi misin Memo? Ne düştün mü? Kafayı yarmışsın.
Pardon da Memo kim?
Lan tamam hadi. Dalga geçecek zaman yok. Hemen cızlayalım buradan. Kalk kalk. Oğlum kalk. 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 Gel oğlum gel hadi gel. Eğil eğil eğil.
Demin aşağıdaydı, şimdi burada. Peki az önce gördüğüm şey neydi? Can Bey.
Ablamın ameliyat parası. Hatta fazlası var lan burada.
Yırttık.
Ulan artist. Façayı da düzmüşsün ayaküstü. He?
Anlamadım.
Ha. Sen şimdi böyle şekil şükül giyindim diye ona göre konuşayım diyorsun ha. Eyvallah. Ama helal olsun ha. Vallahi ben senden bu kadarını beklemiyordum. Helal. E kimin yeğenisin tabii ya. Koskoca Çilingir Osman'ın yeğeni ne olacaktı?
Dayı. Nereye ya? Vallahi gitti. Neyse artık. Burada sabahlayacağız. Oha! Bu ne lan? Çok iyi. Oyuncakçı mı burası?